Hepinize selamlar dostlar. Nasılsınız bakalım? Biliyorum sizler de ben gibi merak ediyorsunuz. Ara sıra özelden yazanlar oluyor. Hayvanlar ne durumda, niye video çekmiyorsun abi falan diye. Onlara da buradan selam olsun. Görmüş olduğunuz gibi Coşkun kardeşimden gelen beyaz siyah Kolombiyalar büyüyor. Ve Aytekin Çelik'ten gelen yumurtalardan çıkan yavrular da büyüyor. Bunların aralarında hemen hemen bir ay kadar fark var. Bu da güzel. Vakit yoğunluğundan ayıramadım. Böylelikle ayrımını yapacağız. Çünkü aralarında belli bir boyut farkı olacak. Yakın zamanda bilezik takacağım inşallah arkadaşlar. Böylelikle numaralardan hangi hattın nereye ait olduğunu takip edeceğim. Önceden toplu çıkım yapıyordum. Toplu çıkımda maalesef ki ayrım yapamıyordum. Karışıyor. Hayvanların paçaları, vücut hatları, ibik yapıları gerçekten mükemmel. Yavaş yavaş büyümeye de başladılar. Artık böyle ele avuca sığıyorlar, öyle söyleyeyim. Bunlar tabii bir bölümü. Bir bölüm de aşağıda var. Ama önce şuraya bir güzelce çekelim. İnanın detaylı incelemiyorum hayvanları. YouTube'u takip eden varsa dün bir TGRT Haber'de canlı yayındaydım. Yani inanın çok zor bir hafta geçti benim için. Beni uzun yıllardan beri tanıyan arkadaşlarımız bilir. Ben hiçbir zaman kimsenin hakkıyla, hukukuyla uğraşmadım. Olayı zaten dün videoyu izleyenler biliyor. Üzerime atılan küçük çaplı bir iftira gibi bir şey vardı. Yani ev alım satımında muhtar da vardı falan deyince dedim bu iş böyle olmaz arkadaş. Kendimizi aklamamız lazım. Hani bir laf var, adın çıkacağına canın çıksın. Ben de canlı yayına konuk oldum. TGRT Haber'de ilk defa canlı yayındaydım. Ortalama yarım saat falan sürdü. Çok da fazla teferruata girmeden merak edenler bir önceki videoyu izleyebilir. Konu nedir? Elhamdülillah kendimizi akladık. Zaten bir aslı astarı yoktu ama bir kelimeden dolayı 2-3 gün can sıkıntısı yaşadım. Neyse, merak edenler izleyebilir. Dediğim gibi bakın burada kaç bakayım. Bu mesela Coşkun'dan gelen son yavru. O biraz ufak tipli kaldı burada. Ondan dolayı ufakların yanına koydum. Ama bunlar Aytekin abiden gelenler. Diğerleri baya baya palazlandı, büyüdü. Arada böyle ufak tefek minyon tipli kalır ama onlar zamanla daha hızlı gelişirler. Alanı rahatlattım. Bir bu kadar grubu da aşağıya koydum. Bir tane kirli Brahmamız var arkadaşlar. Şurada.
O da büyüsün bakalım. Damızlıkta yer alacak. Aytekin ve Aytekin abinin hattını da ben zaten beğeniyorum. Bu sene özel de bir çalışması var. Romanya'dan Danıt Brahma'nın yumurtalarından getirip de büyüttü. Öyle bir çaprazlama sonucunda inanın aşırı merakla nasıl olacaklarını bekliyorum. Burayı kapatıp biraz da alt bölümü size göstereyim. Bunların tamamı Coşkun'dan gelen grup. Şöyle kafamıza düşmezsin inşallah kardeş. Şöyle onlar da buradalar. Bunları da indirdim arkadaşlar. Yukarıda kalabalık olmasın. Hemen hemen 10 kadar da burada var. 2, 4, 6, 8, 10. Evet 12, 13 tane de burada var. Bunlar da gayet sağlıklı şekilde büyüyor. Yani yukarıda en iri olanlarını seçip aşağıya koydum. Ufak olanlar da büyümeye devam etsinler diye. Çünkü bunlar demek ki çok fazla yem tüketiyor. Ötekinlere kalmıyor. O yüzden ortamı daha da rahatlattırdım. Artık yakaları renklendi. Kafa yapıları falan gerçekten çok iyi. Top gibi. İbik yapılarına dikkatli baktığımda güzel bir ibik yapısı var. Bakalım zaman gösterecek. Neyin ne olduğunu göreceğiz. Paçaları çok dolu gidiyor. Ayak renkleri güzel. 5 ay sonra her şey çok çok iyi olacak. Tabi bunlara ben 5 ay bu bölmede bakmayacağım. Beni tanıyanlar biliyor. Muhtemelen bir ay kadar daha burada kalıp havalar da güzelleşecek. Hala yağmur yağıyor şansımız ama havalar güzelleşecek. Bir ay sonra ben bunları aşağıya kümese alacağım. Baf Brahmalar da çok büyüdü. Bir dahaki videoda onlara da yer vereyim arkadaşlar. Dediğim gibi çok aşırı farklı hayvanımız olmadığı için de sizleri sıkmak istemiyorum. Bu ne be birader? Enteresan bir şey oldu. Neyse. Dediğim gibi burada durum bu. Merak edenler vardı diye güvercinlerden de birazcık video çekeyim. Buradan Coşkun'a ve Aytekin abiye bir kez daha selam olsun. Güvercinlere de artık bir temizlik vakti geldi. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Ben bu yavruyu bir mezattan almıştım. Şekeriyi. Bunu da erkek diye düşünüyordum. Geçen gün baktım ağzında ot var. Bir tane erkekle beraber yuva yapmaya başlamış. Dedim o sen dişi çıkarsan çok iyi. Bunlar koyu renk tonları olan çift tepe. Çok hoşuma giden şekeri. Bunları ben hiç uçurmadım arkadaşlar. Geçen gün bu öndeki biraz sallak baş gibiydi. Kümesten bir uçuyor aşağıya. Aldım getirdim. Bunları takım yaptım. İnşallah daha yumurta yapmadılar ama umarım bunlar yavru olur. Güzel de bir takım olurlar.
Burada bizim bir tane mülemansımız var. Her zaman olduğu gibi çık lan oradan. Gel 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 gel. Gel. Gel bakayım maşallah. Ben bunu arkadaşlar erkek, diğerini de dişi diye aldım. Her zaman olduğu gibi dişi ve erkek çıkmadı. İkisi de erkek çıktı. Bu da benim şanssızlığım. O yüzden güzel de bir rengi var. Çok da beğendiğim bir yavru. Buna bir tane eş alabilirim ilerleyen zamanlarda. Eş diye aslında aldığım yavrunun bir tanesi de burada. Onu da şöyle çekeyim. Kümes biraz pis arkadaşlar. Temizlik yapamadım. Bir dakika durma birader. Bir video çektirmedin ha. Yok, inatlaşıyor. Evet, o da burada. Bunu da ben ona eş diye aldım. Aslında güzel yavrular alabilecektim. Lakin şansımıza bu da erkek çıkınca ben de bunu taklacının yanına attım. Sonra taklacı yavruyu aldım. Burada bir tane yavru var. Ona tek başına bakıyor. Taklacı dişiyi aldım tabi. Dediğim gibi buna değil de diğer şurada görmüş olduğumuz beyaza bir eş alıp büyütebilirim. Bunlardan üreteceğim arkadaşlar. Arap taklacıları muhtemelen satacağım. Bu arada hey maşallah ne güzel yağmur yağıyor ya bak. Çok güzel. Vallahi Nisan ayında, hatta Mayıs'a başladık. Mayıs 1 bugün. İşçi bayramı diyelim. Ama çalışıyorlar muhtemelen arkadaşlarım birçoğu. Onların yine de bayramını kutlayalım. Maşallah, subhanallah, çok güzel yağmur yağıyor. Etraftaki bütün mikroplar dökülüyor. Çamlık mesela yol üstü olduğu için çok toz topluyor halince. O da komple dökülecek. Yemyeşil olacak. Yarın mahallemize mükemmel bir toprak kokusu olacak inşallah. Seviyorum. Şurada da bizim bir takımımız var. Şöyle gördüğünüz gibi o da iki tane yumurtaya yatıyor şu an arkadaşlar. Bu çift tepelerden üretim yapacağım. Ben seviyorum bu hayvanları. Takla atacak demiyorum artık. Bir türlü takla atanı görmedim. Çünkü diğer kümeste şöyle uçurabilecek alanım yok. Ama bunların şeklini, şemalini sevdiğim için ben arkadaşlar besliyorum. Üretimimiz devam edecek. Havalar biraz daha ısınınca gördüğünüz gibi hala yağmur yağıyor. Soğuk. Ben de soğuğu hiç sevmem. Ondan temizlik yapamadım. Ama nasip olursa Yapacağız. Bizim çocuklar da antrenmanda. Şöyle çekeyim onları da. Biliyorsunuz mahalleye Selim Şallar Spor Kulübü kurdum. Gençlerimiz futbolla haşır neşir olsunlar diye. Hem ikinci amatörde oynuyorlar. Yakın zamanda da şampiyonluk inşallah olacak. Ufaklarla da hey maşallah ne goldü be birader. Gol izlettim size ha. Benim oğlan da orada. Hakkı da orada. Oynuyorlar. Sağ olsun Rahmet Hoca da başlarında. Elimizden geldiğince uğraşıyoruz. Sahayı da yeni yaptık. Onun dışında Araplar da bu şekilde arkadaşlar. Bir grubumuz şurada kuluçkaya yatıyor. Bir grup yukarıda. Şunu da, bu da Mülemans. Bunu da ben dişi diye aldım ihaleden. Ama maalesef o da erkek çıktı. Arapların durumu da bu şekilde arkadaşlar. Bu da en son çekmiş olduğum şekerlerin geçen birisi yazmış abi rahatsız yavru falan diye. O yavru arkadaşlar. Çift tepe maşallah bu çok güzel çıktı. Hem anne babadan mükemmel yavru attı. Tabi bunun kınaları biraz zayıf. Nasip olursa diğerinin kınası daha iyi olacak. İyi de bir çalışma yapacağız. Durum böyle arkadaşlar. Kümesimizden sizlere görüntüler aldık. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Çıkarken de kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.